Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugünkü uygulamamız Learning Apps'ten gizlenen kelimeleri bulma oyunu. Bu uygulamayı ben yaptım. Arka planı falan buradan seçebiliyoruz. Ee, eşleştirme oyunu falan onlar da var. Ee, ben bunu tercih ettim. Şimdi bulduklarımız, e, mesela burada bağlantı kablosu var. Burada yeşile dönüyor. Burada da çizilmiş gibi yeşile dönüyor. Ee, çizmediklerimiz de siyah olarak kalıyor. Onları da bulmamız lazım şimdi. Mesela su seviye sensörü, buzzer, bilişim, toprak nem sensörü. Aşağıya doğru da gidiyor. Çünkü biraz uzun yapmışım. Ee, şöyle tutalım. Başka neler var? Robotik ve Arduino kalmış. Robotik burada. Arduino da burada. Maşallah doğru çözümü buldun. Burayı da istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ben orada gösterdiği gibi bırakmak istedim. Bu şekilde uygulamamız.